Mavi boyalı bölgelerin alanları toplamı 48 birim kare olduğuna göre pembe bölgelerin alanları toplamı nedir diye sormuş. Sevgili arkadaşlar, iki tane çember bu şekilde geldiğine göre karenin köşegeninden bunu böyle çizebilirim. Bir karenin diğer köşegeninde çizersem bunlar birbirine bu şekilde eşit olmuş olacak. Karenin köşegenleri yani birbirine eşit olacak. O zaman şu ikisi birbirine eşit, bunlar birbirine eşit. Çapı gören çevre açı olduğu için 90 derece, zaten karenin köşegenleri birbirine eşitti. Bu durumda buradaki parçanın alanı A, burası A olacak, burası da A olacak, burası da A olacak. Burası B, burası da B olmuş oluyor arkadaşlar. Şimdi dikkat edin. Buradaki iki parçayı biz buraya aldığımızda bunları da buraya alırsak yarısı pembe, yarısı mavi olmuş olacak arkadaşlar. Şunu getirin buraya koyun çünkü kirişler eşit olduğuna göre arkalarında kalan yaylar birbirine eşit. O zaman alanlar da birbirine eşit olacak. Bu durumda biz bunu buraya getirmiş oluyoruz. Bunları buraya getirdik. Buradaki alanlarda yine B, B gelmiş olacak. Bizim istenen 2B artı 2A olan yer 48 ise istenen yer yine aynı şekilde olacaktır arkadaşlar. Hiçbir işlem yapmadan olayı bitirmiş olduk. ABCD dikdörtgen B ve C çeyrek daire merkezleri olmak üzere. EF 2 birim, AD 6 birim. Yani burası toplam 6 birimse aslında bu tam ortadan da geçer ama neyse bir bakalım. EF 2 birim. Buna göre boyalı bölgelerin alanları farkı kaç birim kare olabilir diye soruyor. Burası A, burası B kadarlık bir alan. Hadi burası C deseniz buraya da C demeniz lazım. Aynı çeyrek daire, yarıçapları birbirine eşit, ortak olduğu için bunu söyleyebileceğiz. Peki arkadaşlar şimdi şunu desem. Ben B artı C'yi bir şekilde bulabilir miyim? Bulabilirim gibi geliyor. Buraya x desem, şurası x artı 2 ise burası da x olacağından dolayı 6 birim, ikisini çıkarsam 2 buraya 2 de buraya gelmiş olacak. O zaman yarıçapının 4 olduğunu görüyorum. A artı C dediğimiz yer 4'ün karesi çarpı pi bölü 4'ün karesi pi bölü 4 şeklinde geldi. Yani 4pi olarak geldi arkadaşlar. Buradan A artı C 4pi. Peki B artı C için şunu yapabilir miyim? 6 çarpı 4 eksi şunun alanı. Yani 4pi'yi çıkartırsam, A artı C'yi çıkartırsam burası da B artı C'ye eşit oldu. Yani arkadaşlar B artı C dediğimiz yer, bakın B artı C dediğimiz yer 24 eksi 4pi'ye eşit oldu. A artı C dediğimiz yerde sadece 4pi'ye eşit oldu. Peki ben boyalı alanlar farkını, yani A eksi B ya da B eksi A çıkartabilmem lazım şu şekilde. Buraya eksiyle çarptığımı düşünün arkadaşlar. C'ler birbirini götürdü. B eksi A değerimiz bunların 24 eksi 8 pi'si olmuş olacak. Bu durumda cevabımız D şıkkı çıkacaktır.
Geldik 7. soruya. AB doğrusu B noktasında O merkezli daireye teğet ve boyalı bölgelerin alanları eşit olduğuna göre R kaç birimdir diye soruyor. Boyalı bölgelerin alanları birbirine eşit olduğuna göre burası da B, üçgenin alanıyla yarım dairenin alanı birbirine eşit. Üçgenin alanı dikkat edin 10 çarpı 2R bölü 2 eşittir A artı B'nin alanına. Aynı A artı B'nin alanı bu sefer yarım dairenin alanına eşit. Pi R kare bölü 2'ye eşit. Peki bunlar birbirine eşit olduğuna göre şuradaki bunları birbirine eşitliyorum bakın. 20 R bölü 2 eşittir pi R kare bölü 2'ye. Bunlar birbirini götürdü. R'lerin birer tanesi götürdü. R kaç birimdir diye soruyor. 20 bölü pi'dir R değerimiz arkadaşlar. O zaman cevabımız ne oluyor? E şıkkı oluyor. 8. sorumuz verilenlere göre taralı alanlar toplamı kaç birim karedir diye sormuş. Eşit olan, yarıçapları eşit olan dediğine göre bunların hepsine R'yi yapıştırayım ben. Yapıştırdım. Şimdi burası 3, burası 2, burası 1 olduğuna göre aralarında birer fark olan bir üçgen gibi duruyor arkadaşlar. Bunlara 1 demiş olsam bakın 1 dediğim zaman her şey ortaya çıkıyor. 3, 4, 5 üçgeni çıkıyor. Taralı alanların toplamı dediğimize göre taralı alanlar yarıçapı 1 birim olan, bunların 3 açısının toplamı da üçgenin iç açıları toplamı olduğu için 180 derece olan, yani yan yana getirdiğimde yarım daire olan bir dairenin alanı. 1'in karesi çarpı pi bölü 2 bize cevabı verecektir arkadaşlar. Cevabımız D şıkkı olacak. Yani yarıçapı 1 birim olan yarım dairenin alanını bulmuş oluyoruz. Bunların üçünü buraya yerleştirebiliriz arkadaşlar. Çünkü iç açılar toplamı 180 derece.